Devam ediyoruz. Uzman psikolog Hacı Haydar Salık'ı davet edeceğim şimdi. Kendisi organizasyonel gelişim danışmanı. Konusu ise 21. Yüzyıl psikolojisi. İlgimi çekti.
Merhabalar.
<laughs> Hoş geldiniz.
Herkese merhabalar.
Sanıyorum sizin de ihtiyacınız olacak.
Evet, doğrudur.
Buyurun.
Ben Hacı Haydar Salık, aslında müzisyenim. Ama ek iş olarak insan kaynakları, organizasyonel gelişim danışmanlığı, psikologluk ve eğitmenlik yapıyorum. Bu arada Betül Hanım, tekrar bir alkış almak isterim kendisine. 5 yıl öncesine kadar mesai arkadaşımdı. Girişte başka bir şekilde girmeyi düşünüyordum ama dışarıda konuşurken şey dedi. Sahne anksiyetesi, ölüm anksiyetesinden sonra en büyük kaygı veren insana şeymiş dedi. Doğru da bir tespit. Şu anda da ben de böyle bir kan basıncım yüksek, ellerim titriyor. <laughs> Teşekkürler. Burada olmak onur, gurur ve doğal olarak heyecan veriyor. Ölüm anksiyetesi deyince aklıma şu geldi. İnsanlık yüzyıllardır, bin yıllardır öleceğini bilip, ölümün sonuçlarını da bilen ama işte şu anda benim yaşadığım kaygı gibi, anksiyete gibi bir şey yaşamayan bir canlı. Sanki yani öleceğimizi biliyoruz kesin, sonuçları da biliyoruz ama öyle bir derdimiz yok yani şu anda hiç kimsenin eli titremiyor öleceğim diye. Bunun gibi, bunu niye yapıyor bu arada? Beyin ona göre evrilmiş ki bu kan basıncıyla sürekli yaşanmaz, kalp krizi geçirir, ölürüz. Boş ver, takmayalım. Başka neleri böyle takmayalım deyip geçiyoruz acaba? Sizce? Irvin Yalom'un Güneşe Bakmak, Ölümle Yüzleşmek diye bir kitabı var. Bu arada herkese tavsiye ediyorum. Çok büyük farkındalıklar yaratacak bir kitap. Ve 21. Yüzyıl Psikolojisi konusu da çok psikoloji psikoloji değil aslında. Yine Noah Harari'den bir alıntıyla başlamak istiyorum. Daha doğrusu bir soruyla başlamak istiyorum. Genelde soru soracağım. Benim sunumum bayağı karamsar, kötü şeyler söyleyeceğim. Onu da baştan söylüyorum şimdiden. Kötü şeyler duymak istemeyenlere önden alarmdır. Noah Harari diyor ki biz burada bugün kendi derdimizle uğraşırken, yaptığımız işlerle uğraşırken birileri geleceğimizi karara bağlasa, biz bu geleceğe gittiğimizde ya biz o esnada televizyon seyrediyorduk, bu durumlar bizi bağlamasın diyebilir miyiz? Geleceğe ne kadar hazırlıklıyız? Sanayi devriminde ne oldu? Bir sürü meslek yok oldu, bir sürü meslek çıktı ortaya.
Emek 200 bin yıldır en önemli üretim faktörü. Sanayi devriminde makineleştik ama böyle ne derler ona, mikro işlemlerimize, ellerimizle yaptığımız ve bilişsel süreçlerimize ihtiyacı vardı sanayi devriminin. Şimdi biraz şey olmuş, büyüyünce pikseli düşmüş ama şimdi ihtiyacı var mı hala bize? Deminki ikonu daha önce görmemiş olan kimse var mı burada? Hiç görmediniz mi bunu? We can do it. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri'nde erkekler askere alınınca iş gücünde bir açık doğdu. Bakın daha çok değil. Hani kaç yıl oluyor? 70-80 yıl önce. Hala Sam amcanın şeye ihtiyacı var. İnsan emeğine ihtiyacı var. Kadınlar Amerika'da zaten hafif işlerde çalışıyor. Tekstil, telekomünikasyon vesaire. Ama ağır sanayide çalışmıyorlar. Böyle bir illüstrasyon yaptırıp devlet bir kampanya başlatıyor. Amaç ev kadınlarını ağır sanayide çalıştırmak. Biraz daha dikkatli bakacak olursak bakın, mavi bir işçi gömleği, pazusunu tutan bir kadın, başında bağlamış, kollar sıvalı ve iş yapmaya hazır. Bu görseli gördükten sonra 6 milyon kadın bir yıldan kısa sürede ağır silah sanayisinde işçi olarak çalışmaya başladı Amerika'da. 1940'ta. 6 milyon kadın. Bu arada büyük ihtimalle bu görsel 20 milyon belki kadını etkiledi ama 6 milyonu çalışabildi. Yine bu görseli feminizm ekolüyle birleştirenler var. Hiç alakası yok. Direkt Sam amcanın oyunu. Ucuz iş gücü lazımdı. Kadınları da etkiledi bu. Neden etkilemiş olabilir o kadar insanı? Çünkü kadınlar bu resme baktığında, kadın özelinde değil bu arada. Orada erkekler zaten hani savaşta şey, yani bir cinsiyetçi bir bakış açısıyla düşünmeyin lütfen. Kendilerini gördüler. Güçlü, hazır, yapabilir. Biz yapabiliriz, ben de yapabilirim diye. Gelecekte kendilerini gördüler. Şimdi sanayi devriminde tarlada çalışanı fabrikaya koyduk. Fabrikadan çıkarttık, market kasasına koyduk. İşte at arabaları vardı. At arabası sürücüleri taksici oldu. Peki size bir soru, atlara ne oldu?
Bu soruyu da bir park edelim. Şu anda yapay zeka ve biyoteknolojinin ikili devriminde miyiz? Yoksa diktatörlüğünde miyiz? Etrafımızdaki her şey algoritmalardan ibaret. Bizi kendi hür irademizle karar verdiğimize inandırıp, alışverişimizden kararlarımıza, beğenilerimizden davranışlarımıza bizi algoritmalar, yapay zeka, sosyal medya mı yönetiyor? Yoksa Yüce Rabbimin bize bahşettiği hür iradeyle mi hareket ediyoruz? İtiraf edeyim, Instagram'dan, sosyal medyadan hiç anlamam. Gerçek zerre anlamam. Tam bir şey paylaşacağım. Bu işten anlayan danışmanlar diyor ki, yok onu paylaşma, algoritmaya ters. Niye? Şunu paylaşırsan daha çok etkileşim alır. Ben de onların dediğini yapıyorum. Davranışımı etkiledi mi? <laughs> Beni kim yönlendiriyor? Person of Interest diye bir de dizi vardı. Seyreden var mı? Süper değil mi? Süper. Ama dikkat çekmek istediğim tarafı şu. 2011 yılında çekilmiş dizi. Bakın. 2011 yılında şu arkadaki amcanın çok zeki bir adam bir yapay zeka, kendini geliştiren bir yapay zeka buluyor. Bu yapay zeka uydudan bilgisayara, televizyona, her yere, tüm kameralara, herkesin her bilgisine erişimi var. Sonra diyor ki bu amca, ya diyor bunu devletlerin eline geçerse bunu kötüye kullanırlar. Biz bunu şey yapalım. Gel, sen de gel diyor bu öndeki yakışıklıya. Terörle mücadele yapalım ikimiz baş başa. Ne kadar romantik. Yani benim de elimde gerçekten böyle bir güç olsa direkt terörle mücadeleye başlarım. Suçluları suç işlemeden yakalamaya başlarım. Ben de bu diziyi seyrederken gerçekten romantik baktım. Çünkü yapay zeka yıllardır satranç falan oynayan, kaliteli vakit geçiren insanlarla bir şeydi baktığımız zaman. Bu arada yan tarafta 5 duyu organımız ve duyum sistemimiz var. Yani merkezi ve çevresel sinir sistemimizde dışarıdan aldığımız verileri bunlarla elektriksel ya da kimyasal iletimle beyne yolluyoruz. Bir karar veriyor. İyi bankacı neden iyi bankacı? İyi avukat niye iyi avukat? İyi şoför niye iyi şoför? Buradan gelen verileri içeride doğru analiz ediyor. Biz beynimize çok güvendik insanlık olarak yıllarca. Ama örüntü tanımaktan başka da bir şey yapmadığını artık bilimsel olarak fMRI sistemleriyle falan biliyoruz. Sadece beyin örüntü tarıyor, hata yapmaya çok müsait. Peki yapay zeka ve biyoteknoloji bu görme, işitme, tat alma, doku, bu verileri alıp işleme konusunda Naciz insan beyninden kaç kat hızlı? Şimdi net bir soru soracağım. Gerçekten. Çocuğunuz var. Çocuğunuzu 500 kilometre ötedeki bir memleketinize yollayacaksınız. Tek başına yollamanız lazım. Madde kullanımı olup olmadığını bilmediğiniz, en son ne kadar uyuduğunu bilmediğiniz bir şoförle mi yollamak istersiniz? Yoksa dünyadaki bütün Karadeniz hava taşıtlarıyla etkileşim halinde olan, hangi taraftan kaç kilometre hızla geldiğini bildiği, kimin ne arızası var, nedir? Trafik kurallarının tamamını uydudan bilen, nerede 50 ile gidecek, nerede 100 ile gidecek, nerede yol çift şeride geliyor, bir yapay zekayla mı yollamak istersiniz? Başınıza bir iş geldi, avukata ihtiyacınız var. Türkiye'deki bütün hukuk sistemini, tüm tedrisatı yemiş yutmuş, olaya bütünleşken borçlar hukuku, medeni hukuk ayrı ayrı bir uzmanlıkla hepsine hakim. Yasaların alt metinleri vardır, onları bile biliyor. Tüm Yargıtay kararlarına kani. Bir yapay zeka mı savunsun sizi, yoksa avukat Mehmet mi? Tıbbi teşhis ve tedaviye ihtiyacınız var. Sizin ya da bir yakınınızın. Bir damla kanınızla, bir damla gaytanızla, zaten baktığı zaman MR sistemiyle görüyor sizi. Sizinle ilgili tüm veriye haiz. Bununla birlikte dünyadaki bütün lokal ya da global, pandemik ya da akut, viral tüm hastalıkları da biliyor. Bütün ilaçların farmakolojik özelliklerini de biliyor. Dünya Sağlık Örgütü yeni bir çalışma yayınladığında onu da direkt biliyor. Bir yapay zekadan mı teşhis ve tedavi görmek istersiniz? Yoksa aile hekiminizden mi? İşte bu bölüm ürkütücü. Niye? Tamam, başta dedim. Tarladaki adamı fabrikaya koyarız, fabrikadaki adamı şeye koyarız. Bu doktorları ne yapacağız? Atlara ne oldu? Size bir istatistik bilgi. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1910 yılında 20 milyon at varmış arkadaşlar. 1950 yılında 5 milyona düşmüş. Şu an 80 bini Savana'da serbest, kendi kafasına göre geziyor olmakla birlikte 200 bin at var. 100 yılda %1'e düşmüş at sayısı. Biz peki bu yapay zeka ve biyoteknoloji ikili devriminde ne konuma düşüyoruz? Bir tıp doktorunun İntörlükten sonra ne oluyor? Pratisyen hekim. 6 yıl. Uzmanlık için 10 yıl. 10 yıl yetişti. Şu anda bir çocuk tıp fakültesine girdi. 10 yıl sonra tamam dedi, ben artık kadın doğum uzmanıyım. Başladı çalışmaya 10 yıl. 20 yıl sonra bu dediğimin gerçekleşmez. Hacı Haydar Salık burada boş konuşuyorsun diyen var mı aranızda? Siyaseten engellenebilir diye düşünüyoruz. Ama bu teknoloji devletlerin elinde değil, şirketlerin elinde. Şimdi ablamıza geri dönelim. Tarih boyunca erkekler yetersizlik, kadınlar değersizlik hissiyle boğuştu. Biraz da kas geliştirdik. Tamam. İşlevsizlik hissiyle nasıl boğuşacağız? Bence o 6 milyon kadın sömürüldü, iş gücü sömürüldü. Ve bu 6 milyon kadın sonra feminist hareketleri başlattı, sendikalar kurdu, savaştı, sosyal güvenlik haklarını aldı. Niye? Çünkü sömürülüyor. Sömürüyle savaş çok okey. İşlevsizlikle nasıl savaşacağız? Bize ihtiyacı olmayan bir piyasada insanlar ne yapacak? Bu arada ben ne demiştim? Müzisyenim, İK'cıyım, psikoloğum, eğitmenim. O yapay zeka çok güzel yabancı dil öğretiyor. İstediğiniz her soruya cevap veriyor. Eğitmenliği sildi. Ne kaldı? İK'cılık. Şu anda muasır medeniyetler seviyesindeki bütün şirketler HR analitik adı altında yapay zekadan yararlanıp işe alım süreçlerini, performans süreçlerini insan yanlılığından uzakta gerçekleştiriyor zaten. İK'yı da sildiler. Allah'tan ekmeğini yedim ben bir 20 yıl falan. Bundan sonra sana bakacağız artık. Benden sonra gelecekler düşünsün. Ne kaldı? Psikologluk. Yapay zekaya, ChatGPT'ye iki soru sordum. Birincisi, dedim ki, eşinden yeni ayrılmış yalnız bir insanın zihninin resmini çizer misin dedim. Bakın bu soruyu, bu komplike soruyu bir sanatçıya sorsam, buna konsantre olması günlerini alır, bu sanat eserini çıkartması aylarını alır. Bir saniye içinde bana böyle bir resim çizdi. Nasıl buluyorsunuz? Yalnızlığı nasıl betimlemiş? Arada uçurumlar var. Başka insanlar var ama uzaktalar. Önünde bir yol var ama yolu kapalı. Renkler birbiriyle karışık. Desenler. Havada bir şey var, oraya da ulaşamıyor.
Müzik duygunun en iyi dışa vurumudur bu arada. Duyguları tetikler. Bilimsel araştırmalar da destekliyor. Slow müzikler, parasempatik sinir sistemimizi, hareketli müzikler sempatik sinir sistemimizi devreye alıyor. Yani bebeğe ninni söylediğimizde ırkı, dini, dili ne olursa olsun ninni duyunca uyuyor, horon duyunca zıplıyor mesela. Böyle bir örnek. Sonra da bir soru daha sordum. Nasıl iyileştirirsin? Bir müzisyen olsan ne yaparsın? Cevap olarak şöyle bir şey verdi. Yas sürecinin 5 adımı vardır. İşte inkar, öfke, pazarlık, bunalım, kabul. Bunlarla ilgili şarkılar dinletirim sürekli dedim. Yani inkar, boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya mesela gibi şarkılar. Öfke, Allah belanı versin mesela. Hatta bu arada müzikte sadece bu kadar basit değil, notaların sıralamasıyla gerçekten istediğimiz duyguyu yaratabiliyoruz. Bir yapay zeka sadece müzik kullanarak insan duygusunu piyano gibi çalabilecek durumda. İşin ürkütücü tarafını söyleyeyim. Bunu bana bedavaya yapan ChatGPT, bunu bulan adamlara ne yapmıyordur arkadaşlar? Onların elindeki güç nedir? Burada da sorduğum soru şu. Ha, müzisyenlik de burada gitti bu arada. Bendeki meslek. Burada da dedim ki majör depresyon bozukluğu olan birinin zihninin resmini çiz. Yine ben bir sanatçıya versem 6 ayda bu eseri zor alırdım. Kurguya bakın lütfen. Kök salmış düşünceler, uçuşan düşünceler. Uzakta, altta akıl veriyor bak. Bir umut ışığı da var diyor yani. Belki depresyonda olan benimdir diye. Şimdi 150 yıllık psikoloji külliyatı. Davranışçılardan başlayan. Hepsine hakim bir yapay zeka. Psikodinamik, psikanalitik, VDT, Gestalt şema, dahası da var, bir sürü ekol var. Herhangi bir psikoloğun bu ekollerin tamamına haiz olması imkansız. Ömrü yetmez. Ama yapay zeka böyle birkaç saatte çözüyor. İşin ürkütücü kısmını söyleyeyim. Bugün doğan bir çocuk 30 yıl sonra bir depresyona girdi. Gitti bir yapay zekanın karşısına. Dedi ki ben sıkıntılarım var. Evet dedi. Haydar. O çocuğun da Haydar olsun. Sen dedi kış ayında doğdun. O yıllarda senin evinde çok sık elektrik kesilirdi.
Bir kameradan annenin de bununla ilgili babana çok bağırdığını, çağırdığını ve senin öz bakımında şey yaptığını hatırlıyorum. Çünkü kameralar her şeye haiz. Şu yılda babaannen öldü, ondan çok etkilendim. Bu da sende şu şu etkileri yarattı. O ilk aşkın başkasıyla takılıyordu. O öğrendiğinde şöyle oldu. Düşünsene bir, yani biz psikologlar olarak birinin 30 yıllık geçmişini anlayana kadar aklı karayı hiç anlayamıyoruz da zaten, böyle bir bilişsel sürecim yok. Böyle connect bir şey bağlayayım da 30 yılı yükleyeyim diye. Tüm külliyata sahip bir psikolog. O meslekte gitti. Bu işin inşallah çok geç olur. 20-30 yılı yok. 2050-2060'tan bahsediyorum. Çocuklarımızın genç yetişkin olacağı yıllardan bahsediyorum. Şu anda toplumsal olarak, hatta global olarak adım atmazsak bunların üstesinden gelme şansımız insan olarak yok. Atlardan farklı olmak için ilk cümlem şuydu Harari'den. Şu anda gelecek yazılıyor, biz de bugünün işlerine bakıyorken gelecek geldiğinde bundan gayrı tutulur muyuz? Hiç zannetmiyorum. Şu anda eğitim sistemimizde ne? Matematik öğretiyoruz, İngilizce öğretiyoruz. Google gözlükleri var ya, Microsoft. Gözlüğü takıyorsun, ekranlar önünde. Onun lense dönmesi kaç gün? Bir çiple kulağa takıldığında, şu anda ChatGPT en kötüsü bu arada. Hocam haklıydı. En popüleri, daha iyileri var. Simultan çeviri yapıyor. Espri yapıyor, şarkı yazıyor. Şu anda çocuklarımıza İngilizce öğretmeye çabalıyor olmak mantıklı mı? Cebirsel matematik, mühendislik. Peki ne öğretmeliyiz? Geleceğe nasıl hazırlanmalıyız? Firmalar olarak, ülke olarak, devlet olarak, bireysel olarak, aile olarak çocuklarımızı nasıl bu girdaptan kurtarmalıyız? Bekleyen olmadığına göre vakit var mı bilmiyorum ama isterseniz soru cevap yapabiliriz. Beni dürtene kadar. Yoksa kapatabiliriz. Nasıl yapalım? <laughs> Yavaş yavaş. Efendim? Bu cevabı yine Noah Harari'den bir şey söyleyeyim. Eğer biri çıkıp size, mesela Hacı Haydar Salık, 50 yıl sonra böyle olacak, şöyle olacak der ve bu size çok mantıklı olabilir gibi gelirse, ütopik gelmezse yalan söylüyordur büyük ihtimalle. Cevabı ben de bilmiyorum ama şundan eminim. Bu eğitim sistemiyle olmaz. Psikolojik sağlamlığa 5-10 yılda bir iş değiştirmeye hazır. Değişimi sürekli olarak, değişime adaptasyona en yüksek varlık insan. Değişime sürekli hazır. Bir nesil yetiştirmezsek, gelecekte kalması olası bir iki meslek sayayım. Din adamlığı. Çok ihtiyacımız olacak çünkü gerçekten. İkincisi de öz bakım verenler. Yani yaşlı bakımı ve çocuk bakımı. Bununla ilgili amacım korkutmak değil, düşünmeye sevk etmekti. Bana katlandığınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet, tabii ki sizi uğurlamayacağız. <laughs> Bir not ilettiklerini söylediler. Hiç yabancı değiliz açıkça söyleyeyim. Ben notu almaya gittim hızlıca. O arada siz veda ettiniz tabii ki. Ben teşekkür ediyorum. Size bir plaket takdim edeceğiz. Evet, hemen bakıyorum. Şimdi Burak Çankaya'yı bir kez daha davet edeceğim ben. Burak Bey, aslında notun da zamanı <laughs> varmış.
Bu arada
Boşuna koşturmuşum. Buyurun lütfen, bir plaket vereceğiz size. Efendim, uzman psikolog Cem Öğretir duysaydı, hayır lok değil lok diye düzeltirdi beni. Geçen hafta bununla ilgili bayağı savaşmıştı arkadaşlarımız da, psikolog diye, psikolog.
ekstra onur ve gurur duyduğum bir durum. Çocukluk bebeklik arkadaşımdır Burak Bey.
Aa, ne güzel.
Böyle de bir karşılaşma. Kan kardeşimdir.
Şahane. Efendim, uzman psikolog Hacı Haydar Salık. Çok teşekkür ediyoruz her ikinize de. Çok keyifli bir sunumdu. Tekrar teşekkür ediyoruz. Şimdi kitap satışlarını hatırlatmak istiyorum. 200 lira kitabın bedeli olarak bana not geçmişler. Bu tabii bu gelir derneğe katkı olacak. Onu söyleyelim. Editörle birlikte yazarlarımız da var. Genel olarak yazarlarımız kitapları imzalayacak şeklinde notu size iletebilirim. Türkiye Curling Milli Takım Antrenörleri Erkan Sadıç ve Melik Şenol, buzun üzerinde satranç olarak bilinen strateji sporu curling'i tanıtmak ve floor curling deneyimini sunmak için fuaye alanında sizleri bekliyor olacak. Bir de QR vardı. Onu tekrar getirebilirsek arkadaşlar, şahane. Fotoğraflarını alamamış olanlar varsa yukarıdaki QR kodları programı indirmek için aşağıdaki QR kod ve hemen yanında gördüğünüz kod şifre yani 1341 bu etkinliğin fotoğraflarına ulaşmak için kaldırmayın, ben de alacağım. Şimdi bir kahve molası, kahve molasından sonra bir aradayız.